Kaldırın. Bırakın süngerleri, kaldırın. Evet. Şimdi kağıtlarımızı masanın üzerine bırak. Güneş açtı. Kardan adam geldi. Güneş açtı. Güneş açtı. Şimdi tek devam ediyoruz. Hızlı hızlı söyleyeceğim. Kardan adam. Güneş açtı. Güneş açtı. Güneş açtı. Güneş açtı. Kar yağdı. Kardan adam geldi. Kar yağdı. Osmangazi Belediyesi olarak çocuklarımızla Yap Çiz Eğlen Kardan Adam Atölyesi ile beraber e, ebeveynlerimizle günlük yaşamın temposundan uzaklaştığımız, beraber vakit geçirdiğimiz, beraber aile bağlarını güçlendirdiğimiz, oyunu sanatla birleştirdiğimiz bir etkinlik tasarladık. Hep beraber süngerle beraber baskı tekniğiyle resim yapıyoruz. Ardından parmaklarımızı kirleterek, kirlenmek güzeldir diyerek Kardan Adam ailesinin bir hikayesini oluşturacağız. Hem çocuklarımızın hem de ailelerinin el izleriyle beraber onları birer kardan adama dönüştüreceğiz. Kışın en birleştirici ama en sade ögesi kardan adam olduğu için buradan aslında bir yola çıktık. Bir kardan adam temasıyla ebeveynlerimizle beraber çocuklarımız vakit geçirsin istedik. Aynı zamanda yaşadığımız şehirdeki dağda hangi hayvanlar yetişiyor, hangi hayvanlar yaşıyor, hangi bitkiler yetişiyor, birazcık da bunlara değinerek onlara da bunları tanıtmak istiyoruz.
Uludağ dışında pek çok yerde kar yağmadığı için karda eğlenmek çok zevkli. Benim çok hoşuma gidiyor. Ben çok seviyorum böyle. Osmangazi Belediyesi'ne teşekkür ederim.
El salla, el salla.